Arkadaşlar merhaba. Pazar günü bir gezi yapalım dedik. Üç arkadaş. Üç arkadaş çıktık yola. Neler var? Bajaj Pulsar 200 NS değil, pardon, 150 NS. Evet, Bajaj Pulsar'ın 150'lik motoru var. Tek silindiri 17 HP güç üretiyormuş. 3 tane bujisi var. Bugün ilk defa onu sürüyorum. İlk izlenimler güzel. Alınabilir. Kullanım çok kolay. Fren kabiliyeti gayet iyi. Oturuş pozisyonu güzel. Titreşim var arkadaşlar. Titreşim yok diyemem. Lastikleri orijinal lastik herhalde. Yol tutuşu iyi değil arkadaşlar. Az önce biraz lastiğine bakayım dedim virajda. Şöyle yalpalayıverdi. Kayıyordu neredeyse. Ama kullanımı çok arkadaşlar. Çok kolay. Gazı geç algılıyor. Sonradan geliyor. Yani şu an son gazı bastım ama yok, gitmiyor. Neredeyse önde Inazuma, bir arkasında Discovery 125'lik olan motorumuz. Bir arkasında da ben varım. 150 ns. Ki Bajaj gidiyoruz bugün. Bir Suzuki Inazuma. Ben Inazuma sahibiyim. Motoru denedim. Inazuma ile onu karşılaştırmak olmaz şimdi.